Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. on yedi Kasım Pazartesi akşam Şanlıurfa Altılı Ganyanı için hazırlıklarımızı tamamladık. dokuz koşu oldukça sürprize müsait. iki altılı ganyan Şanlıurfa'da bizleri beklemekte. Bir önceki videoda Bursa tahminlerimizi değinmiştik. Sıra Şanlıurfa'ya geldi. Yalnız tahminlere geçmeden önce her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Beğeni ve yorumlarla videoyu destek rica ediyoruz. Katkılarınız için teşekkürler. Yeni çıkan hype özelliğiyle de yine bize destek verebilirsiniz. Gelelim birinci koşuyla. Şanlıurfa'da iki yaşlı İngilizler şart üç bin dört yüz kumda on yedi otuzda başlıyor birinci altılı. Buranın favorisi bir numara Aziz Geçgel Hat Ferit Yardımcı'yla. Rakip olarak altı numara Maycurra Mehmet Taşkaya. Yani bir altının dışına biraz çıkarsak iki numaralı My Ares. Son yarışını ölçü almıyorum. İsa Yavuz'a çok süratli bir orijini var. Böyle kısa mesafeleri iyi koşar. Hem kısrak babasından hem babadan. Ve bir de üç numaralı Perperek. İsa Katar'la buranın en ciddi sürprizi olabilir. Sıralama bir, altı öncelik, iki ve üç de ilave yeri olanlar ama. Gelelim ikinci koşuya. Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Zor bir yarış. Favorim on bir numaralı Yörükova. Yani Mustafa Işık'la sanki kazanacak gibi duruyor ama ben yanına at yazacağım. üç numara Baba Fatih'ten enteresan bir yarış beklemekteyim. Onun dışında on dört numara Prenses Angelika Ferit Yardımcı binmiş. Turbo Sağanak iyi bir orijin yazdım. yedi numara Onur Süren Necmi Altın bir yarış gördü. Çok farklı koşabilir. Aslında bana göre biraz daha çime yatkın bir pedigrisi var ama yazalım derim yine de. Ve bir de e, bir isim daha söylemek istiyorum. altı numara oğlum Gökhan İsa Akyavuz'la yazdık. Sıralama on bir, üç, on dört, yedi, altı. Tekrar edelim. on bir, üç, on dört, yedi, altı. Gelelim üçüncü koşu. Handikap on dört, üç yukarı İngilizler bin dört yüz kumda. Buranın favorisi son yarışını kazanan üç numaralı Storm River. Fakat rakipleri bence var. sekiz numara Rüzgar Celal Ferit Yardımcı. on iki numara Ayçölü İsa Akyavuz ve bir numara Yılan Derili Aziz Akdemir. Sıralama üç, sekiz, on iki, bir. üç, sekiz, on iki, bir. Dördüncü koşuya geçtim. Saat on dokuzda ikinci altılı bu yarışla başlıyor. Handikap on beş, dört yaşlı Araplar bin yedi yüz kumda. Buranın favorisi dokuz numaralı Sarı Bulut Yusuf Cengiz'de, sekiz numara Güven Kız Hasan Altundağ'lı rakibi. Daha sonra beş numara Karaca Dünya İsa Akyavuz, dört numara Doğu'nun Karataşı Ferit Yardımcı ve iki numara Serzat Keyif diyorum. Fethullah Felan'la sıralama dokuz, sekiz, beş, dört, iki şeklinde düşünüyorum ilk ayağı.
Beşinci koşu meydanın üç yaşlı Araplar bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Ee, ben burada iki altılı içinde ortak bir tek söylemek istiyorum. O da on numaralı Koca Sabri. Son yarışını ikinci, kazan, ikinci olurken beğenmiştim. İyi de bir orijini var zaten bu safkanın. Adım adım performansını yükselttiğini de düşünüyorum. Ee, yavaş yavaş artık birinciliğe sıra geldiğini düşünüyorum. Tekimizdir. Tabi burada başka ciddi rakipler de olabilir. Son yarışını ikinci bitiren işte Çaputan olsun, e, Baybars Bey ama bir yerde risk almamız gerekiyordu. Ben bu koşuyu tercih ettim. Çünkü e, Koca Sabri'nin son ikinciliğini beğendim. Tekimizdir Ferit Yardımcı ile iki altılı içinde on numaralı Koca Sabri. Altıncı koşu Hilvan Belediye Başkanlığı koşusu, kısa vade altı iki bin metre kum pist. E, günün en önemli yarışı. Tabii ki bu, tür, bu tarz yarışlarda her zaman bir numaralı Sararan ön plana çıkıyor. Yine doksan dört handikap puanıyla ilk atımız Ferit Yardımcı'yla. Fakat dediğim gibi yani ne kadar güvenilir orası şüpheli. E, çünkü çok fazla bazen tek verdiğimizde gelmediği zamanlar da olabiliyor Sarara'nın. Risk alıp alternatif tek gibi dursa da ben yanına at yazacağım. altı numaralı Pekalp'le başlıyorum Necmi Altın'la. yedi numaralı Vital Hasan Altun da ve sekiz numarayı Hilvan'ım diyorum bir de. bir altı yedi sekiz dört at yazmayı düşünüyorum bu yarışta. yedinci koşu şart dört üç yukarı İngilizler bin iki yüz kuma çıkıyorlar. Şimdi burada ilginçtir, Santos Summer gibi bir safkanı görüyoruz. Torok temsilcisi İstanbul'da genelde kısa vade, zaman zaman grup üç tarzı, grup iki yarışlara da katılan bir isimdi. Normal şartlarda e, ilginçtir. E, Şanlıurfa yerine genelde İstanbul, Ankara gibi e, yüksek ikramiyeli hipodromlarda koşar. Kurtel Ekürisi'nin safkanı biraz ilk etapta şaşırtıcı geldi. Fakat yüz kırk altı gündür koşmuyor, bir sır, sıkıntısı olabilir mi diye düşündüm ama yani Ferit Yardımcı bindiyse muhtemelen sıkıntısı giderilmiş olsa gerek. İki favori tek atılır mı emin değilim. altı numaralı Şimendifer ve bir numaralı Lord of Black'te rakipleri. Hani kuponu küçük tut- tutmak isteyenler ikiyi alternatif tek gibi görebilirler. Ama ben iki altı bir yapma taraftarıyım bu yarışta. sekizinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Favorim bir numaralı Ayaz Alış Ferit Yardımcı'yla, rakibi on bir numara e, Nazlı Berra İsa Akyavuz. Daha sonra yedi numaralı Karamao Burak Bektaş ve on dört numaralı Nasuh Kızı İsa Katar. Sıralama bir on bir yedi on dört bir on bir yedi on dört şeklinde oldu. Ve son yarış şart üç üç yaşlı İngiliz bin iki yüz kum. Buranın favorisi bizde on bir numaralı Black Hero İsa Katar. Rakibi altı numara First Faton Ferit Yardımcı. dört numara Ünlü Ağam daha sonra yazılır. iki numara Oğuz Başkan Necmi Altın'la yazılır ve beş numara Art Legend'da buranın bizde sürpriz ismi.
Sıralama on bir, altı, dört, iki, beş şeklinde oldu. Evet, tek bankomuz var. Alternatif teklerimiz de var ama ben alternatif tekleri şahsen kullanmayacağım. Sadece beşinci koşuda on numaralı safkan üzerine iki altılıyı da kurmayı düşünüyorum. Tabi takdir sizin. Biz bütün ayrıntılarıyla fikirlerimizi paylaştık. Kendi düşüncelerinize göre tekrar bir gözden geçirirsiniz. Şanlıurfa için fikirlerimiz bu şekildedir. Değer verip vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi mutlaka bekleriz. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.